Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. En karizmatik görüntülerini ve en özel ve en güzel paylaşımlarını sizler için paylaşan ikilinin rengarenk paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.